Mezun verdi.
O tamam da dün gece çok fena bağırdı be.
Haksız mıydı?
Haklıydı lan, haklıydı.
Tabii haklıydı.
Hababam sınıfı bir efsane yarattı. bin dokuz yüz yetmiş beşten bugüne değin etkisi süren ve daha uzun yıllar sürecek olan bir efsanedir bu. Bu efsanede emeği geçen Cengiz Nezir, filmde Bozum Cahit karakterini canlandırarak unutulmazlar arasına girmeyi başardı. Cengiz, bin dokuz yüz elli yedi yılında Düzce'de bir ayakkabıcının oğlu olarak dünyaya gözlerini açtı. Dünyaya merhaba dediği yıllarda kimse onun yıllar sonra oynadığı bir karakterle asırlar boyu hafızalara kazınarak iz yapacağını tahmin etmiyordu. Okul yıllarında başarılı olamayan Cengiz, iş bulmak ve çalışmak zorundaydı. Lisede sınıfta kalmıştı. Okumadığı için babasıyla arası açılmış ve tepki görmüştü. Çalışmak ve ailesinin gözünde başarılı olmak istiyordu. Uzun arayışlardan sonra bir ilan hayatını değiştirdi. İlanda film artisti olmak isteyenlere büyük fırsat yazıyordu. İlanda rol verilecek karakterler belirtilmişti. Tulum Hayri, Kalem Şakir, Refüze Ekrem, Hayta İsmail, İnek Şaban, Güdük Necmi, Domdom Ali, Şaşı Kemal isimleri yer alıyordu. Diğer önemli öğrenci rolleri için on sekiz yirmi beş yaşlarında her tipten gençler aranıyor denmekteydi. Cengiz ilanı görünce müthiş heyecanla aradı ve koşa koşa görüşmeye gitti. Önce görevliler, ardından Halit Akçatepe ve Tarık Akan görüştü genç adayla. Olumlu bulunan Nezir'le en son Ertem Eğilmez görüşecekti. Odaya girdiği an Münir Özkul ve Adile Naşit'i görünce bayılacak gibi oldu. Şaşkınlık, heyecan ve sevinçten. Rüyada görse inanamazdı. Dönemin ünlü oyuncularıyla karşı karşıya bir odada ve görüşmedeydi. Ertem Eğilmez'in gözlerindeki pırıltı, konuşmaları çok etkiledi Nezir'i. Hayran olduğu ünlü yönetmene, idol gibi baktı ve onun izinden gitmeyi kafasına koydu. Elemelerde başarılı olmuştu. Ailesi şaşkınlıkla ve merakla bekliyordu neler olacak diye. Nezir on beş gün boyunca sete çalışmaya gitti. Ama sette çekimi yoktu. Sanki arkadaşlarla okul bahçesinde buluşmaya, konuşmaya, vakit geçirmeye gidiyordu.
Futbol, uzun eşek, yakan top, basketbol, aklınıza ne gelirse oynadılar. Aynı sınıfta okuyan canciğer sınıf arkadaşları gibi oldular. Amaç da buydu zaten. O sıralarda on yedi yaşında olan Nezir için ortam çok eğlenceli ve unutulmaz derecede neşeli geçiyordu. Ertem Eğilmez, ekip arasında sağlam bir bağ oluşmasını sağladı ve bu bağ tüm film boyunca sürdü. Cengiz Nezir, hayatım boyunca bu kadar eğlendiğim, keyif aldığım ve aynı zamanda çalıştığım bir işim olmadı diyecek kadar o günleri özlediğini söylüyor. Dile kolay, yarım asır etkisi sürecek ve süren bir bağ. Kendisine tepkili olan babası oyuncu olmasına da tavırlıydı. Başarılı olamayacağını ve serseri olacağını düşünüyor, endişeleniyordu. İkinci film, Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı senaryosunda geçen anne baba sahneleri için Ertem Eğilmez ekonomik bir çözüm bulur. Herkes anne ve babasını getirsin bu rol için diyerek tüm oyuncuları şaşırtır. Cengiz babasına durumu çekinerek anlatır. Kendisine tepki göstereceğini düşünürken babasının oldukça hevesli olmasına şaşırarak mutlu olur. Hayatı boyunca unutamayacağı bir anı olacaktır babasıyla birlikte oynadığı sahneler. Çok para kazanmadık, çok emek verdik ama değdi. Torunlarımıza bile anlatırken gurur duyacağımız bir olay yaşadık diyerek yad eder o güzel günleri. Üç filmden de yol parası dışında bir kazancımız olmadı. Gönüllü ve amatör olarak yapıyordu tüm ekip görevlerini. Gece gündüz, yağmur çamur demeden setlere gider, uzun saatler zor şartlarda çalışırdık. Ama huzurlu ve mutlu olur, acayip keyif alırdık bu yaşanan andan. Hababam serisinden sonra Ertem Eğilmez filmlerinde çalışmaya devam eder. Ah Nerede seriden sonra çekilen ilk film olur. Filmde kadro gene dopdolu ve müthiştir. Tarık Akan, Gülşen Bubikoğlu, Adile Naşit, Hulusi Kentmen, Halit Akçatepe, Hayati Hamzaoğlu gibi dönemin sinema ve tiyatro oyuncuları yer alır. Bu film de kitleleri hayran bırakmış ve etkilemiştir. Büyük beğeni kazanan filmden sonra diğerleri devam eder. Bizim Aile filminde tüm ekip yeniden görev alır. Filmler gösterime girdikçe halk tarafından ilgi artmakta ve bütün oyuncular devleşmekteydi. Tüm Türkiye'de oyuncular başrolden en alt role kadar beğeniliyor ve biliniyordu. Tanınır olmak ayrı bir gurur veriyordu Cengiz Nezir'e. Başardığını düşünüyor ve bundan gurur duyuyordu. Yeşilçam, Türkiye sinema tarihinin en zor dönemlerini yaşamıştır o dönemlerde. Zor şartlar, kısıtlı imkanlar ve parasızlık tüm çalışanların ortak sıkıntısıydı. Türk sineması tarihini emekleriyle yazan binlerce oyuncu tırnaklarıyla kazıyarak sağlamıştır Yeşilçam'ın bu büyük başarısını.
Yeşilçam'ın bugünlere kadar gelmesi, hala çok sevilmesi, emekçilerin gayreti ve çabasıyla yaratılmış bir değerdir. O dönemden günümüze gelen birçok oyuncu sayısız birçok filmde rol alarak hafızalarımızda yer etmiştir. Çoğu maddi kazanç elde edemediği için ömürlerinin son dönemlerini sefalet ve çaresizlikle tamamlamak zorunda kalmıştır. Sinemaya gönül vererek ömürlerini adayan binlerce emekçinin başarısıdır Türk sinemasının bugünlere geldiği nokta. Ertem Eğilmez'in katkısı ve emeği unutulmaz eserler yaratmıştır. Sayısız sanatçıyı sinemaya kazandırmıştır. Günümüzde başarılara imza atan birçok sanatçı Ertem Eğilmez sayesinde sinemaya adım atarak oyuncu olmuş ve üstün çabasıyla oyunculuğu öğrenmişlerdir. Aile Şerefi filmiyle Cengiz Nezir'in sinemaya bakışı bir anda değişir. Filmin afişinde ismi yer almayınca buna kızıp sinirlenir ve sinemayı bir anda bırakır. Hayatı boyunca aldığı bu kararın pişmanlığını yaşasa da o dönem verdiği karar bir ömür etkisini sürdürür içinde. Yıllar sonra çok pişman oldum. O zamanlar anlık bir sinirle karar verdim ve bunun pişmanlığını hep yaşadım diyen sanatçının gözlerindeki yaşlar ve titreyen ses tonundan ne kadar üzgün olduğu hissedilmektedir. Kısa film hayatının anılarını bir ömür yaşayan Cengiz Nezir, o günlerin güzel anlarını unutamadığını belirtir. Baba mesleği olan ayakkabıcılığa döner Nezir. Sinema hep içinde unutulmaz bir heyecan, güzel bir anı olarak kalacaktır. Yaşamı boyunca Hababam sınıfına emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederek anıyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.